Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu herkesin yaptığı, o kadar uğraştığı şeyi yapıyoruz. Arkadaşlar, herkes bunu deniyor. Dedim kolaydır, hemen yapalım.
Utanmıyor madem.
on iki bin saat hatta arkadaşlar. Şu an bu kaçıncı deneyişimiz söyleyeyim mi? Üçüncü deneyişimiz. İki kez denedim ya. Yeter artık. Bu olsun istiyorum bakın. Elis sen de yanımdasın.
Evet.
Elis de şu an görüyor. Bakalım. Şimdi camı kırdım. Neyse boş ver. Evet. Hazırsanız bir dakika. Ama biz bir, birinci yanlış yapmıştık. Böyle yapıyoruz. Sonra bu böyle. Hazır mısın Elis? üç, iki, bir.
Var senin evinle şimdi hesaplı kendi yapılmaz.
Arkadaşlar. Şu an sanki bu T N T'ler öne gidiyormuş gibi. Çok hızlı gidiyorum. Bu arada arkadaşlar kalp bizi bekliyor.
Vallahi orada, vallahi oradakiler ne kadar çocuğu yapıyorlar sanki başkaları baksın diye.
Ni- Hayatta kaldım. Arkadaşlar T N T'ler o kadar uğraştığım şeyi kırdı. Bunu. Ben bunu niye düşünmedim? Bu arada arkadaşlar e, slime koymuştum yere. Bu arada arkadaşlar şuna bakın. Ya çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Galiba bana like attınız ve kanala hemen abone oldunuz. Eğer olmadıysan hemen ol. Çünkü bu serinin devamı belki de yarın hemen gelir. Sizi seviyorum.
Yarın mı?
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.